Kıbrıs'ta herşeyin 70 lira olduğu yere geldik. İsmi MR Pound. Neler var bakalım. Oter var. Böyle atkılar var. Yılbaşı şeyleri, süsleri. Magnetler 2 al 1 öde var. Güzel çantalar var. Mesela bu çanta bedava bence 70 liraya. Böyle çantalar var. Süsler var. Böyle biblolar var. İçlikler var. Çoraplar. Seher Yıldız'ın arkadaşı Eka Yıldız var. Tokalar var. Bu tokalar Türkiye'de daha pahalı. 6 tanesi 70 lira. Taraklar Türkiye'den uygun 70 lira. Aynalar. Şampuanlar. Parfümler 120 lira. Tornavida aletleri. Bakın. Uçakla götürebilirsen tabaklar var. Bir sürü. Var arkadaşlar. Her şey var. Daha çekemediğim bir sürü şey var. Türkiye'den uygun bence. Şunların birçoğunu, bazısı hariç, Türkiye ile fiyatlar aynı ya da altında. Bakın havlular. Ne diyorsunuz? Sizce de fiyatlar iyi mi? Hepsi 70 lira bunların. Kışlık bereler. Yolunuz düşerse Kıbrıs'a mutlaka uğrayın.